Yiğit'in kanalına abone olmayı. Hep bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Desene, doydun mu?
Evet, Yiğit'in kanalını el geçir. Ne? Yürü git lan. Evet arkadaşlar, kuzenimin yanında kuşlarını göstereceğiz. Onun da kuşu var.
Merhaba.
Ama iki tanesini şeye götürecek.
Bunun tane
Emre eniştem şeyine götürecek.
Doydu galiba. Şuna verin.
Dükkanına. Gel.
Arkadaşlar.
Bunları gösterelim.
Arkadaşlar bakın şurada iki tane beyaz var. Bir tanesi çok saldırgan.
Ha bir de benim kuşumla Cemre'nin kuşu kardeş, ikizler. Bu arada
Arkadaşlar şu beyazlar da ikiz, aynalar. Bir tanesinin
durun. Dur bir bekleyin. Evet ikizler 11 ay sonra 1 yaşına girecekler.
Oy, oy.
Şimdi biz videoyu durduralım. Emre'nin işlem yakaladı güvercini.
Kaç.
İşte şimdi göstereceğiz.
İkisini besleyeyim.
Onu da dükkanına koyacağız. Nisan videoyu kapat. Evet burada.
Arkadaşlar.
Şu an kokluyor. Yanında bir tanesi daha olsaydı doyabilirdi. Hadi bakalım. Evet. Şimdi biz 3 gün sonra bir de bunları yıkayacağız.
Ben kuşum. İyiyim. Alkış.
2 gün kaldı.
Kuş, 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 alkış kuş.
Bak mesela böyle kaşınıyorlar.
Kaşındıkları zaman arkadaşlar banyo saatleri gelmişti.
Hı hı. Evet. Ha bir de
Böyle bilmeyen arkadaşlarımız izlesin bu videoyu. Bilgiler.
kuş alacaklar izlesin. Hep bir de şey olacak.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Dur. <laughs>
Sizi seviyoruz.
İki avcının Arslan'ın adını ve son olarak suyunu böyle şey yapacaksınız.
Arkadaşlar gelin kuşlarımızı Arkadaşlar sevelim mi?
Dur, son bir kere şey olacak.
Gelin sevelim.
Şey olacak. Suyunu ilk önce suyunu bir tane su dökün bir tane şeye, kaba, büyük kaba, bir çay kaşığı sirke dökün bir de. Onları sonra böyle yıkayın ama o burun deliklerine gelmesin.
Evet arkadaşlar, yoksa ölürler.
Evet, bir de kanatlarının altına gelmesin yoksa hastalanırlar.
Ben bunu videolarda gelemiyor.
Bir de kuru da durun.
Ya.
İşte sonra
Koysana bana. Bana koy bana.
yıkadıktan sonra bir suya koyacaksınız. Sirkeli değil. Aynı bir sabunla yıkanıyoruz. Sonra su yapıyoruz ya, onun gibi.
Arda Arda. Şunu şuraya koysana.
Ve sonra da böyle peçeteyle alıyorsunuz.
Arda Arda. Söyle bana. Başka burada benim burada adam.
Peçeteyle alıyorsunuz suyu. Sonra da
Arkadaşlar bir şey gösterelim.
<laughs>
Arkadaşlar.
sonra peçeteyle alıyorsunuz. Sobanın biraz yakınına koyuyorsunuz.
Mesela
Sonra şunlar var ya hani bak. Şu sopalar var ya.
Hadi ne güzel.
İşte onları biraz ocakta ısıtın.
Orada burada. Bugün dolu anamın dolu.
İşte o kadar.